Kemal? Hadi iç bakalım şunu.
Sağ ol usta. Beni bırakıp gitti usta. Muzaffer'in koluna girip gözlerimin içine baka baka balayına gitti. Usta, Güllü'yle hayallediğim şeyler olmayacak şeyler mi sence? Ben nerede hata yapıyorum usta?
Bu dünyada attığımız her taş her zaman istediğimiz kuşu vurmaz evladım.
Beni korkutuyorsun usta.
Neden?
Kurduğum hayallerde apartmanlar, saraylar, milyonlar yok ki. İki odalı, küçücük bir evde Güllü'yle yaşayayım. Sokakta oynayan çocuklarımızı seyredim istiyorum o kadar.
Şüphesiz bunları yapman zor değil. Hatta gün gelir bir bakmışsın avucunun içinde bulmuşsun bunları. Ama
Aması?
her insan güzel hayaller kurar. Ama o güzel hayalleri kuran insanların kimisi hırsız, kimi serseri, kimi cani olur. Kendileri istedikleri için mi böyle olur peki? Hayır. Herkes attığı taşın istediği kuşu vurmasını, talihinin hep yaver gitmesini ister. İster ama bu her zaman böyle olmaz işte.
Peki ne yapacağım usta?
Hayatını şansa talihe bırakmayacaksın. Güllü senin için artık geçmişte kaldı. Güllü de şansını denemeyi bırak ve önündeki geleceğe, yeni günlere bak.
Vücut ikliminin sultanı sensin. Vücut ikliminin sultanı sensin. Efendim derdimin dermanı sensin. Efendim derdimin dermanı sensin.
Size kahve yaptım. Buyurun.
Sağ ol Gülizar.
Beyle Güllü nereye gitti ki akşam akşam acaba?
Balayına Paris'e gittiler.
Balayına mı gittiler?
Hı. Bana da sürpriz oldu. Abim söylememişti gideceklerini.
Beyin cüzdanı soyup soğana çevirir artık kız orada. O tükkan senin, bu tükkan benim, alıp getirmediğini bırakmaz kız.
Gülizar, uzatma lütfen. Kemal çiftliğe döndü mü?
Görmedim. Dönmedi herhal.
Allah Allah. Nerede bu?
Niye arıyorsunuz ki Kemal'i bu kadar?
Söyledim ya Gülizar, haftalığını verecektim.
Sabah verirsiniz. Dönmeyecek değil ya çiftliğe.
Kemal. Nereden geliyorsun sen?
Muzaffer Bey giderken arabasını gardan almamı istemişti.
İyi de insan bir haber verir. Unuttun mu? Sen benim şoförümsün.
Kusura bakmayın. Önemli bir şey mi vardı?
Hayır. Aslında evet. Sabah bir ara yanıma uğra. Haftalığını vereyim.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.